Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 25. hadis. Ettehaddusu bi nimetillahi şükrun. Allah-u Teala'nın nimetlerini söylemek, gizlememek, yad etmek şükürdür. Ve terkühâ küfrun. Onu inkar etmek, gizlemek de nankörlüktür. Ve men la yeşkurul kalil. Aza şükretmeyen la yeşkurul kesir. Çoğa da şükretmez. Ve men la yeşkurun nas. İnsanlara şükretmeyen la yeşkurullah. Allah Teala şükretmez. Vel cemaatu rahmetun, cemaat rahmettir, merhamettir, birlik, beraberlik. Vel furkatu ayrılık ise azabun, azaptır. 26. hadis. Et-teenni minallah, yavaş hareket etmek, sabırla, istişareyle Allah'tandır. Vel aceletu, acele etmek ise mineşşeytani, şeytandandır. 27. hadis. İsnadi la yanzurullahu ileyhime yevmel kıyame. İki grup vardır ki Allah-u Teala onlara kıyamet günü nazar etmez. Yani rahmet nazarıyla onlara nazar etmez. Birincisi katiur rahimi, rahim, sıla-i rahimi kesen. Bir de ikincisi ve carusu, kötü komşu, komşusunu eziyet eden. 28. hadis. İsnani yekrahum İbni Adem. İki şey vardır ki Adem oğlu onları hoş, nahoş görür. Yekrahul maut, ölümü hoş görür ama halbuki de vel meytu hayrun lehu minel fitneti. Ölüm ona fitneden daha hayırlıdır. Yani fitnenin içine girecek, yaşayacak. O adam fitneyi içine girmeden, Müslüman kardeşinin kanını dökmeden ölürse daha hayırlıdır. Ve yekrehu khilletel mal, malın azlığını nahoş görür. Ama halbuki ve khilletul mal, malın azlığı akallul hesap, hesabı vermek için daha kolaydır. 29. hadis. İsnani yuaccilumullahu fid dünya. İki şey vardır ki Allah-u Teala onların azabını, akibetini, cezasını acele ettirir, dünyada verir. El bahyu zalimin ve hukukul valideyn, anneye baba isyan eden. 30. hadis. İçtenibul kibre, kibirden kendinizi muhafaza edin. Fe innel abde la yezalu yetekebberu hatta yekulallahu teala meleketihi. Kul kibir yapmaktan uzak durmaz, devam eder ta ki Hazreti Allah Celle Celaluhu meleklere der ki İktubu abdi haze, benim bu kulumu fil cebbarin, zorbaların arasında yazın. Yani kibir onu oraya kadar ulaştırır. İc'alu min salatikum, 31. hadis. Namazlarınızı kılın, yani pay ayırın fi buyutikum, evlerinize. Yani onun için erkeklerin dahi farz namazlarını camide kılması ama nafile namazlarını ise, sünnet namazları ise evde kılınması daha faziletlidir. وَلَا تَتَّخِذُوهَا قُبُورًا, evlerinizi kabir edinmeyin. Yani kabir gibi hiç okunmayan, Kur'an okunmayan, namaz kılınmayan böyle yapmayın. Evinize de bir pay bırakın. 32. hadis. İçteni bu es-seb'al mubikat. İnsanı helake götüren 7 büyük 7 günahtan kendinizi muhafaza edin. Eşşirke billah. Allah muhafaza. Allah Teala ortak koşmak ve sihir, sihir yapmak ve katl nefsilleti harramallahu illa bil hakkı. Haksız olarak Allah'ın Haram kıldığı bir cana kıymak. Ve akler ribe, faiz yemek. Ve akler mal yetim, yetim malı yemek. Ve tevelli yevme zahfi, savaş günü kaçmak. Çünkü hem Müslümana zayıfiyet sağlıyor hem de kafire moral veriyor. Bir de ve kasfel muhsenatil gafilatil mu'minati, mümin, gafil, habersiz, el muhsenat, iffetli, namuslu bir bayana zina ile iftira atmak. 33. hadis. Ehabbul amel ilallah. Allah Teala karşı en sevimli amel edvemuha, devamlı olandır. Ve in kalle, az da olsa. Yani Ramazan'da diyelim ki 10 hatim okuyup sonra bir dahaki Ramazan'a kadar açmamak yerine her gün düzenli diyelim ki 2 cüz 2 cüz okumak veyahut da bir rekat 100 gece 101 gece bir 100 rekat namaz kılıp sonraki ay içinde hiç namaz kılmamak, onun yerine 2-2 kılmak daha hayırlıdır.